Şimdi sen ne dedin? Bizim yaratılış itibarıyla sevme potansiyelimiz var. Kainat sevgi üzerine kurulu. Dolayısıyla aslında bizim kalbimizde bütün bir mevcudatı, bütün bir mahlukatı, bütün bir insanlığı kuşatacak kadar büyük bir sevgi var. Bir yönüyle de bizim o sevgiyi aktivize edebilmemiz gerekiyor. Yani bunun çekirdeği kalbimizde var ama o sevgiyi aktivize edebilmemiz gerekiyor. Bunun için de bir gaye-i hayalle yaşamamız gerekiyor sevgili Asuman. Bir gaye-i hayalle. Gaye-i hayalimiz ne? Yeryüzünü bir cennete çevirme gaye-i hayalimiz var, değil mi? İşte insana insanca yaşama hakkı verilsin, herkese insanı kamil olma yolları gösterilsin. Nefretin, efendim, olumsuz duyguların duygularımızı kirletmesine izin vermeyeceğiz. Çünkü biliyorsun bütün menfi duygular, olumsuz duygular aslında duygularımızın üzerindeki kirler, perdeler. Duygularımızın perdelenmesine, kirlenmesine, düşünce hayatımızın olumsuz etkilenmesine izin vermeyeceğiz. Yani kendimizi de korumak zorundayız. Ne kadar başka muhataplarımız ne kadar olumsuz tavırlar sergilerlerse sergilesinler, biz kendi karakterimizin gereğini sergilemek zorundayız. Bu noktada Efendimizin bir hadis-i şerifine atıf yapmak istiyorum. Efendimiz buyuruyor ki, İman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe olgun bir imana sahip olamazsınız. Bir müminin mahiyetinde iman gibi bir sıfat varsa, ahlaki yüksek özellikler varsa biz olumsuz özelliklerini değil de o güzel özelliğini görmeye çalışıyoruz. Ve o olumsuz özelliklerini de iyileştirebilir miyiz? Ona zaman verebilir miyiz? Diken olsa bağrımıza basabilir miyiz? Sinemiz geniş olabilir mi? Bağrımız yumuşak olabilir mi? İnsanları tolere edebilir miyiz? Affedebilir miyiz diyoruz. Biliyorsun Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde müminlerin vasıfları sayılırken o takva sahipleri ki diyor Cenab-ı Hak bollukta da darlıkta da harcarlar, yani infak ederler dedikten sonra öfkelerini yutarlar, insanları affederler diyor Cenab-ı Hak. Sevgili Asuman. İşte bizim yolculuğumuz da böyle olmalı. Yani insanları Allah için sevmek, Allah için affetmek, Allah için tolere etmek, onların kötü yanlarını değil iyi yanlarını vermek. Yani kısaca sevgili Asuman, sevmek aslında öğrenilir bir şey. Duygular terbiye edilebilir, öyle değil mi insanın duyguları? İnsan duyguları terbiye edilebilir, sevgi öğrenilebilir. Bunu böyle kabul edersek o zaman başkalarının kusurlarına karşı nasıl gözsüz oluruz, nasıl kulaksız oluruz? O kusurları görmeden, o kusurları duymadan, üstelik de daha ötesi var, hiç dile dolamadan, efendim o kusurları insanların arkalarından çekiştirmeden, Allah nasıl bizi affediyorsa, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem nasıl bizi ümmetim diye bağrına bassın istiyorsak, aynen öyle de biz de herkesi affedebilmeli, herkesi bağrımıza basabilmeliyiz. Kimler hariç sevgili Asuman? Zalimler, hakkı ayaklar altına alanlar, açıktan açığa Allah'a karşı düşmanlık edenler, yani bütün mahiyetiyle kötülüğe kilitlenmiş olan insanlar var biliyorsun. Onların ıslahını, hidayetini dileriz, dua ederiz. Ama onlara karşı bizim bir sevgi, Allah düşmanlarına karşı, kötülüğe kilitlenmiş insanlara karşı kalben bir sevgi beslememiz düşünülemez. Besliyorsak da, yani Allah'ın sevmediği vasıfları biz seviyor, Allah'ın sevmediği vasıflarla donanmış insanlara karşı biz muhabbet besliyorsak o zaman da o muhabbetten endişe etmemiz gerekiyor. Ama onun dışında biz insana insan olarak o mahiyete saygı duymalı ve aynı zamanda da sevgili Asuman, bu konuda duygularımızı terbiye etme gayreti içerisinde olmalıyız diyebilirim.
Hani biz herkesi ve her şeyi Allah rızası için sevmeliyiz ya. Burada bazen nefsimizin karıştığı sevgiler de olabiliyor. Yani o insanın sadece belki bir huyu hoşumuza gittiği için sevebiliyoruz. Yani Allah rızası için değil de bu ayrımı nasıl yapabiliriz ve nefsani sevgilerden arınıp sadece Allah için insanları nasıl sevebiliriz?
Evet, sevgili Asuman, her şeyden önce unutmamamız gereken bir şey var. Biz yeryüzünde imtihan için bulunuyoruz, öyle değil mi? Yani bir insanı kamil olma yolculuğu yapmak için buradayız. İnsanı kamil olmak ne demekti? Bunu daha önce konuşmuştuk. Potansiyel donanımımızı açığa çıkarmak. Biz talihsiz bir zaman diliminde yaşıyoruz dedim ya, hani insana insanı kamil olma yollarının gösterilmediği, herkesin nefsaniyete kilitlendiği bir madde asrında yaşıyoruz. İnsanın adeta ayağının altına alması gereken şeyleri başının üzerine çıkardığı, madde odaklı yaşadığı, ona insanı kamil olma yollarının gösterilmediği bir asırda yaşıyoruz. Şimdi hem bunun talihsizliğiyle karşılaşıyoruz yeryüzünde, hem de kendimiz bir farkındalığımız varsa bu yolculuğu gerçekleştirmek istiyoruz. Ve bu yolculuğu gerçekleştiren herkes, gerçekleştirmek isteyen herkes sevgili Asuman, şunu en başta kabul etmek zorunda. Biz bu yeryüzüne imtihan etmek için gönderildik. Ve işte bu imtihanlarda etrafımızdaki insanların Olumsuz özellikleri, kötü huyları, incitici tavırları bizim yürüdüğümüz yolda akabeler, yani engeller, yolumuzu kesen engeller ama bizim insanı kamil olma ufkunda aşmamız gereken engeller olarak görmemiz gerekiyor. Peki bunları aşabilir miyiz diye temel bir soru karşımıza çıkıyor. O zaman da senin sorunla yüz yüze geliyoruz. Yani eğer biz Allah için seviyorsak o akabeleri aşabiliyoruz, o engelleri. Eğer sevgimiz nefsani bir sevgi ise hemen takılıyoruz. Yani birine böyle ondaki bir özellikten dolayı, onun bizim sevdiğimiz bir yönünden dolayı bağlanmışsak hemen onun tokadını yiyoruz. Bir süre sonra onunla tokatlanıyoruz. Onunla tokatlanmazsak da o bizim için imtihan olabiliyor. Mesela şöyle oluyor, bilirsin Allah için seviyor oluşumuzda bağrımızı herkese açarız. Ama birini kendi nefsimiz için seviyorsak bu sefer ikili ilişki ağları oluşuyor. Gruplar oluşuyor ya da insanların arasında. Kapatıyoruz. Yani iki kişi birbirlerini seviyorlar, çok seviyorlar ve birbirleriyle oturmaya, birbirleriyle konuşmaya, birbirleriyle gezmeye başlıyorlar. Kendilerini kapattıkları için dışarıdaki insanların problemleriyle ilgilenmemeye başlıyorlar. Asıl problemlerden, büyük problemlerden bir tanesi bu. Ya da grup oluşturuyorlar kendi aralarında 3-5 kişi. Birilerini dışarıya doğru ittiriyorlar. Onlarla ilgilenmiyorlar. Oysa ne dedik biz? Allah için sevmek dedik. Allah için sevmekse mevzu bahis olan konumuz buysa eğer, o zaman bizim bağrımızın, sinemizin herkese açık olması lazım. İnsanların imansızlığını dert edinmemiz lazım. Onların hamlıklarını, olmamışlıklarını, onların Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi tanımıyor oluşlarını, sevmiyor oluşlarını dert edinmemiz lazım, öyle değil mi? Kur'an'dan uzak duruyor oluşlarını, Risale okumuyor oluşlarını, Hoca Efendi'yi dinlemiyor oluşlarını, hakla hakikatle yollarını buluşturmamış oluşlarını, bütün bunlarla dertlenmemiz lazım, öyle değil mi? Ve bunun için çaba sarf etmemiz lazım. Allah için seviyorsak etrafımızdaki insanları. Ama kendimiz için seviyorsak ne yapıyoruz? Onu kendimize ayırıyoruz. Seni kendime sakladım diyoruz tırnak içerisinde. Onu kendimize ayırıyoruz, onunla oturuyoruz, onunla meşgul oluyoruz. Dolayısıyla birileri dışarıya doğru ittiriliyor, kırgınlıklar, dargınlıklar alıp başını gidiyor sevgili Asuman. Burada bir ilave daha yapmak istiyorum. Biliyorsun müminin müminle dargınlığı konusunda 3 günlük bir sünnette süre var. 3 gün.
Ama biz ne yapıyoruz? Sıfatları seviyoruz sevgili Asuman. Ondaki kafir sıfatını sevmiyoruz. Ondaki mümin sıfatlarını seviyoruz. Bu ikisini birbirinden ayırmak lazım. Ondaki kafir sıfatlarını sevmiyoruz. Yalan söylüyorsa, iftira ediyorsa, gıybet ediyorsa bunlar kafir sıfatları. Kırıyorsa, döküyorsa, hürmetsizlik ediyorsa, insana karşı saygısızsa, bunlar kafir sıfatları. Birisi tembelse onun tembelliğini sevmiyoruz biz. Dağınıksa onun dağınıklığını sevmiyoruz. Ama o da seveceğimiz mümin vasıfları var, onları seviyoruz. Ve o olumsuz sıfatlarının, münafık sıfatları olabilir, kafir sıfatları olabilir. Onların da mümin sıfatı olması noktasında gayret sarf ediyoruz. Bu bütün insanlarla kurduğumuz ilişkiler noktasında çok önemli. İnsana karşı çok saygılı oluyoruz. İnsanlardaki mümin olma vasıfları üzerine kuruyoruz ilişkilerimizi ve o sıfatları arttırmaya çalışıyoruz sevgili Asuman. Dolayısıyla Allah için sevmek aslında neyi gerektiriyor? Sosyal hayatın içerisinde böyle kırılmadan, dökülmeden, Allah için affederek, efendim insanların olumsuz değil, olumlu özelliklerine nazarımızı yoğunlaştırarak orada var olmayı ve sürekli olarak böyle bağrımızı insanlara açıp, sinemizi insanlara açıp, kalbimizde herkesin oturabileceği bir sandalye, koltuk ayarlayıp, sadrı geniş, sinesi yumuşak insanlar olmamız gerekiyor. Ve şunu da unutmamak gerekiyor sevgili Asuman, kalpleri evirip çeviren Allah ya. Yani bugün işte tırnak içerisinde bence hiçbir mümin, gençlere bu benim tavsiyemdir, gıcık olmak diye bir sıfatları olmasın. Kimseye gıcık olmasınlar. Gıcık olma fiilini atsınlar duygu dünyalarından. İnsanları sevmeye alıştırsınlar, duygularını terbiye etsinler. Allah'ım ben insanlara senden ötürü hürmet ediyorum, ne demek gıcık olmak diye düşünsünler. Ve sevgiyle kuşatsınlar varlığı, sevgiyle kuşatsınlar insanlığı, birbirlerini. Sevgi çok sağaltıcı bir duygudur bilirsin. Yani ruhumuzdaki pek çok yara sevgi ve şefkatle iyileşir.
Aynı zamanda ufak bir şey eklemek istiyorum müsaadeniz olursa, eğer çok uzatmazsam. Bazen bu insanlara kırılmaklar ya da onlara sevgi duyamamaklar egodan da olabiliyor. Kendimizi aslında sıfırlamanın da burada çok önemli bir yeri var. Bahsettiğiniz gibi zaten sizin. Aslında o herkese gönlünü açabilmenin yolu da biraz daha o benlikleri, o egoları bir kenara bırakıp kardeşliği önceleyerek başlamak da belki o noktada bizi kolaylaştırabilir. Herkesi ve her şeyi sevme noktasında.